1917 yılında Rusya'da Bolşevik devriminin olması sonucunda Çarlık Rusyası yıkıldı. Yerine Bolşevik Sovyet Rusya kuruldu. Yeni Rusya 3 Mart 1918 yılında Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmiştir. Bu anlaşma ile Osmanlı Devleti 1878 Berlin Antlaşması ile kaybettiği Kars, Ardahan ve Batum'u geri almıştır. Taarruz cephelerimizden bir diğeri Kanal cephesiyle devam edelim. Cemal Paşa önderliğinde İngilizlerin Hint sömürge yollarını engellemek, Mısır'ı Süveyş kanalını geri almak için düzenlenmiş bir seferdir. Mısır ve Süveyş kanalını geri almak cephenin amacıdır. İngilizler karşısında başarılı olunamamıştır. Bu da önemli bir sonucuydu. Savunma cephelerine gelelim. Çanakkale cephesi. Nedenleri Boğazları ve İstanbul'u alarak Osmanlı Devleti'ne son vermek. İtilaf devletlerinin müttefikleri Çarlık Rusya'ya yardım etme, Balkan topluluklarını savaşa çekme ve bu bölgede yeni cepheler açma. Savaş İtilaf Grubu donanmasının 19 Şubat 1915'te Çanakkale müstahkemlerini bombalamasıyla başlamıştır. 18 Mart gününe kadar süren deniz savaşını Osmanlı Devleti kazanmıştır. 25 Nisan'da İtilaf Grubu kara harekatı başlatmıştır. Ocak 1916 yılına kadar süren bu mücadeleyi özellikle 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal'in Anafartalar, Conk Bayırı ve Arıburnu'ndaki başarılarının etkisiyle Türk ordusu kazanmıştır. Böylece Türk ordusu tüm dünyaya Çanakkale'nin geçilmez olduğunu göstermiştir. Sonuçları: Birinci Dünya Savaşı'nın 2 yıl uzamasına sebep olmuştur. Rusya'ya yardım yapılamamıştır. Bu durumda Rusya'da Bolşevik devrimine ortam hazırlamıştır. Bulgaristan İttifak grubuna katılmıştır. Mustafa Kemal gösterdiği başarılarla tarih sahnesine çıkmıştır. Bu durum milli mücadele döneminde lider olmasına zemin hazırlamıştır. İngiliz ve Fransız kuvvetleri yenilerek büyük prestij kaybetmişlerdir. Ve Osmanlı Devleti'nin başarılı olduğu tek cephe Çanakkale cephesiydi. Irak cephesi. İngiltere, Hint sömürge yollarının güvenliğini sağlamak, Musul ve Kerkük petrollerine sahip olmak ve Rusya'ya kuzeyden yardım etmek için bu cephe açılmıştır. Osmanlı Devleti Kutül Amare'de İngilizlere karşı başarılı olduysa da daha sonra bu cephede yenilmekten kurtulamamıştır. Suriye-Filistin cephesi. Osmanlı Devleti Kanal Harekatı'nda başarısız olunca İngiliz ordusu 1918 yılında Suriye'ye girmiştir. Yıldırım ordularına bağlı 7. Ordu Komutanı Mustafa Kemal, Türk ordusunun daha fazla yıpranmasına meydan vermemek için orduyu Halep'e çekmiştir. Hicaz-Yemen cephesi. Osmanlı ordusu bu cephede kutsal toprakları İngilizlere karşı korumaya çalışmıştır. Bu cephede ayrıca bağımsız Arap devleti hayaliyle İngilizlerin yanında yer alan Araplarla mücadele edilmiştir. Müttefiklerine yardım ettiği cepheler: Galiçya, Romanya ve Makedonya cepheleri. Osmanlı Devleti bu cephelerde Avusturya ve Bulgaristan'a yardım etmiştir. Bu cephelerde Rusya, Fransa ve Romanya'ya karşı savaşılmıştır. Savaştığımız Rusya, Fransa ve Romanya, yardım edilen Avusturya ve Bulgaristan. Osmanlı Devleti'ni paylaşma tasarıları, yani yapılan gizli anlaşmalar. Boğazlar Anlaşması 1915. İngiltere, Fransa ve Rusya aralarında yapmışlardır. Bu anlaşma ile Rusya İstanbul Boğazları verilmiştir. İstanbul ve Boğazlar verilmiştir. Londra Anlaşması 1915. İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya arasında yapılmıştır. Bu anlaşmayla İtalya, İngiltere'nin yanında savaşa katılmıştır. İtalya'ya 12 ada, Antalya ve çevresi verilmiştir. 12 ada, Antalya ve çevresi, altını çizelim. Petrograd Anlaşması 1916. Rusya'ya İstanbul ve Boğazların yanında Trabzon'un doğusu, yani Erzurum, Van, Bitlis verilmiştir. Sykes-Picot Anlaşması 1916. İngiltere ve Fransa arasında yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nin Irak ve Suriye toprakları paylaşılmıştır. Mahon Anlaşması 1916. İngiltere'nin Mısır valisi ile Mekke Emiri Şerif Hüseyin arasında yapılmıştır. Ön Asya'da bağımsız bir Arap devletinin kurulması kararlaştırılmıştır.